Merhaba, Doktor Ceyhun Balcı, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Burada Yedigün Tıp Merkezi'ndeki ortopedi polikliniğinde doğumdan başlayarak 80'li 90'lı yaşlara kadar her yaştan hastaya hizmet veriyoruz. İlgi alanlarımız arasında doğumsal sorunlar, doğumsal anormallikler, şekil bozukluklarının yanı sıra romatizmal hastalıklar, dejeneratif hastalıklar, düşme, çarpma, kesi ve yaralanma gibi her türlü travmatik olgu bulunmaktadır. Ağırlıklı olarak kas iskelet sistemi rahatsızlıklarına yaklaşımda bulunuyoruz. Bir tıp merkezi olmamız nedeniyle cerrahi tedavi yapmamakla birlikte ilaçlı tedavi, eklem içine enjeksiyon, topuk, omuz, dirsek ve benzeri bölgelere lokal enjeksiyonlar gibi tedavileri de uyguluyoruz.
Özel Yedigün Tıp Merkezi. Yedigün Sağlıkla Kalın.